Gülşah Saraçoğlu'yla yepyeni bir programa hazır mısınız? Gerçekten çok eğleneceğiz. Ay, eski sevgilimi hatırladım. Bütün aksesuarlarımın, materyallerimin, malzemelerimin olduğu dükkanları gezeceğiz.
İstanbul kartı yok mu?
İstanbul kartı ne ya? Çok öğreneceğiz. Kendi söküğünü diken bir terziyim. Çünkü terzi olan ve kendi vitrinini kendi üzerinde taşıyan tek modacıyım. Kaç indirimim var Yavuzcuğum? Bir yüzde yirmi yaparsın be. Kız kim mobese mi çekecek bizi? Hadi selfie yap. Tekneye bindik dermişim. Ay, geçebilirim ayol, Allah Allah Allah, ne soruyor? Ay düşseydim. Peki bu kaç olur? on iki. O zaman bunu alayım. Bunda iki lira daha indirim var.
Beyin bedava.
Bu küpenin ismi ne?
Gülşah küpesi.
Aynen öyle. Böyle satılıyor bu küpe burada. Ah, bu beni çok tutar. Evli misin?
Evliyim.
Yazıklar olsun. İnanılmaz eğleneceğiz. Herhalde kız.
Haydi hayırlı uğurlu olsun.